Sık kulak enfeksiyonu geçiren çocuklarda tüp mü takmalı yoksa antibiyotik tedavisi mi uzun süre vermeli? Aslında her ikisi de değil. Biliyorsunuz havaların soğumasıyla birlikte sık üst solunum enfeksiyonları ve buna bağlı kulak enfeksiyonlarıyla çocuklarda çok sık karşılaşıyoruz. Özellikle okula devam eden, okul öncesi veya normal okula devam eden çocuklarda bu sorun çok sık gündeme geliyor. Tabii ki bu zor bir sorun. Yani hem çocuk için çok yıpratıcı olabiliyor hem de ailesi için çok yıpratıcı olabiliyor. Böyle bir durumda ülkemizde özellikle çok sık antibiyotik veriliyor. Veya hemen tüp takalım sonucuna varılıyor. Aslında evet, antibiyotik verilebilecek vakalar var tabii ki. Kulak enfeksiyonlarında, bir orta kulak iltihabında belli kriterler varsa, işte iki kulakta da enfeksiyon varsa, işte ateş çok yüksek 39-40'lara çıkıyorsa gibi bir takım kriterlere bağlı olarak antibiyotik veriyoruz. Ama genellikle bizim karşılaştığımız hastalarda bu kriterler çok daha az bir hasta grubunda oluyor. Biz karşılaştığımızda genellikle viral bir üst solunum yolu enfeksiyonuna bağlı bir tuba disfonksiyonu dediğimiz, yani kulağın genze bakan östaki borusunun tıkanmasıyla karşılaşılan bir reaksiyonel ve buna bağlı işte bir takım sıvı toplanması gibi sorunlarla karşılaştığımızda burada verilecek antibiyotiğin aslında çok yeri yok, faydası da yok. Ve bu normalde bu süreçte kulaktaki bu sıvı birikimi, iltihabın oluşumu aslında üst solunum yolu enfeksiyona bağlı olarak gelişen ikincil bir durum. Böyle bir durumu tedavi etmek, tabii ki buna tüp taktığınızda o sıvıyı boşaltacaktır. Ama bu kesin bir çözüm müdür? Hayır. Çünkü o tüp düştükten sonra eğer siz kesin çözümü yapmadıysanız tekrar tüp takmanız gerekecektir. Yani bana hakikaten mesela geçenlerde bir 25 yaşlarında bir beyefendi gelmişti. 8 kere kulak tüpü takılmış çocuğun çocukluğunda ve ergenlik dönemi boyunca. Yani bunlar aslında kesin çözüm değil. Kesin çözüm daha detaylı ele alıp neden bu çocuk bu kadar sık enfeksiyona maruz kalıyor? Neden sık kulak enfeksiyonu geçiriyor? Tabii ki bunun bir payı olmalı. Hiç çocuk enfeksiyon geçirmiyor, geçirmeyecek de diyemeyiz. Bazen geçirecek üst solunum enfeksiyonu tabii ki olacak. İşte kulakta da enfeksiyon olabilir. Bunların belli bir sınırı var. Bunlar neden sık oluyor? İşte ayda 3-4 kere oluyor, yılda 8-9 kere oluyorsa bunun nedenini araştırıp nedenini bulmak ve o çözümü sağlamak daha doğru bir yol olacak. Yani antibiyotik verilmesi kolay çözüm de diyemeyeceğim. Çünkü antibiyotiğin yeri yok. Yani kulak enfeksiyonlarında hepsinde demek istemiyorum. Önemli bir kısmında antibiyotiğin tedavide yeri yok. Dünya literatüründe böyle. Yani dünya pratiğinde böyle. Bu sadece bizim ülkemizde çocuk gidildiğinde kulağında ağrı olduğunda veya enfeksiyon olduğunda hemen antibiyotik veriliyor. Sadece onda değil, üst solunum enfeksiyonlarında, viral enfeksiyonlarında aynı şekilde antibiyotikler çok sık kullanılıyor. Bunların yararı yok ama zararı çok. Zararlarını bir başka videoda paylaşacağım.